Herkese selam, ben Büşra. Gratis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte okula dönüş makyajı yapacağız. Hadi başlayalım. Videoya başlamadan önce eğer Gratis'in YouTube kanalına hala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak hızlıca abone olabilirsiniz. Makyaja başlamadan önce ufak bir cilt bakımı yapacağız. Bunun için öncelikle Bee Beauty'nin bu E vitaminli göz kremini kullanıyoruz. Bu yoğun nemlendirici bir krem. Okul zamanı o yorgunluğumuzu gizlemek için göz altlarımızı biraz nemlendirmemiz gerekebilir. Uykusuzluk, çok fazla kahve tüketimi gibi şeyler göz altlarımızı kurutabilir. O yüzden bu göz kremiyle başlıyoruz. İncecik bir yapıya sahip, gerçekten çok ama çok kolay emiliyor. Size şöyle elimin üstünde göstereceğim. Gerçekten böyle su gibi bir yapısı var. Çok kolay emiliyor. Sıradaki ürünümüz Bee Beauty'nin kolajenli sıkılaştırıcı cilt spreyi. Eğer cildiniz böyle birazcık donuk gözüküyorsa bu spreyi kullanabilirsiniz. Cildinizin daha canlı görünmesini sağlayacak. Şimdi geldik gündüz rutinlerinin en önemli adımına, yani güneş kremine. Bugün Bee Beauty'nin bu elli S P F güneş kremini kullanacağım. Bu pembe yüz kremi, aydınlatıcı bir etkisi var. Güneş kremimi sürdüm, dağıttım. Cildim gerçekten çok canlı gözüküyor. Hem spreyden hem güneş kreminden dolayı. Şimdi az önce söylediğim gibi makyajımı yapmak için biraz beklemem gerekiyor. Bir on beş dakikaya görüşürüz. on beş dakika kadar bekledim. Hadi şimdi makyajımıza başlayalım. Fondötenle başlıyoruz. Cildimde kapatmak istediğim birkaç böyle sivilce lekesi var. Onları kapatmak için de LYKD'ın bu mat fondötenini kullanıyorum. Bendeki rengi yüz yirmi bir numara Creamy Beige diye geçiyor. Kremsi yapıda olmasını özellikle vurguluyorum. Çünkü böyle hızlı hızlı yapıyorsanız ya da yolda yapıyorsanız çok sıvı bir fondöten istemezsiniz. Favori fondöten fırçam Eklips'in bu şekilli fondöten fırçası. Gerçekten çok güzel bir fırça. Çok kolay fondöteni cildinize uygulamanızı sağlıyor. Cilt tonumu eşitledim. Şimdi göz altlarımı biraz aydınlatmak istiyorum. Bunun için Beaulis'in Close It kapatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi yüz otuz beş numara Light Beige diye geçiyor. Kapatıcı bence gerçekten okul <laughs> makyajının en önemli adımı. Çünkü hepimiz okulda yoruluyoruz. Göz altımda kapatıcıyı da atmak için de Eklips'in kapatıcı fırçasını kullanacağım. Göz altımızı da aydınlattık. Şimdi hızlıca yüzümüzü pudralıyoruz. Pudralamak için de LYKD'ın bu Press Powder'ını kullanacağım. Bendekinin rengi yüz otuz üç numara Pale Almond diye geçiyor. Göz altımı sabitlemek için LYKD'ın bu far yerleştirme fırçalarından kullanacağım. Yüzümün tamamını pudralamak için de böyle kocaman bir fırça kullanıyorum. Bu yine LYKD'ın pudra fırçası diye geçiyor. Şöyle komple yüzümü pudralıyorum. Cildimizden devam edelim. Cildime çok az böyle bir ısı katmak istiyorum. Bunun için de LYKD'ın bu bronzerını kullanacağım. Bendeki rengi yüz doksan iki numara Warm Bronze diye geçiyor. Hafif ışıltılı bir bronzer. Sadece cildime biraz renk katmak istiyorum. Bronzerla çok fazla vakit harcamayacağım. Ve tabii ki aynı bronzerdan biraz şöyle bir far karıştırma fırçasını alıyorum ve göz kapağıma doğru getiriyorum. Burada müthiş bir teknik ya da yöntem uygulamıyorum. Direkt şöyle göz kapağımı renklendirmek istiyorum. Şu an tek istediğim şey yüzüme biraz renk vermesi, beni biraz canlı göstermesi. Şimdi allığa geçebiliriz. Allık olarak ben LYKD'ın en sevdiğim allığını kullanacağım. Flamingo rengini kullanacağım. Bu gerçekten çok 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 güzel bir allık. Mutlaka almanız gerektiğini düşünüyorum. Şöyle Bolca kullanacağım bu allığı. Allık sağlıktır diye boşuna dememişler. Yüzümün ortasına doğru da getiriyorum. Elmacık kemiklerime doğru. Hatta pudra sürdüğüm şu kocaman fırçayı alıyorum. Bu fırçayı birazcık alıp şöyle hem gözüme getiriyorum allığı, hem de dediğim gibi yüzüme şöyle bolca kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yüzüme uyguladığım tüm ürünleri <laughs> neredeyse gözüme de uyguluyorum ki böyle bütün bir hem görüntü olsun hem de makyaj çantam çok kalabalık olmasın. Ve allığımı da yine küçük bir fırça kullanarak gözüme uyguluyorum. Şöyle göz kapağıma getiriyorum. Daha biraz da burnumun ortasına şöyle uyguluyorum. Biraz da burnumun ucuna uyguluyorum. Beaulis'in bu tekli farları gerçekten hayat kurtarıyor bence. Çünkü kocaman bir palet yanınıza taşımaktansa böyle ufak farlar taşıyarak makyajınızda bir değişiklik yapabiliyorsunuz. Ben bugün Champagne Gold rengini kullanacağım. Bunu göz kapağıma tamamen yerleştireceğim. Ben yine tekli farlardan birini daha kullanacağım ve göz altıma birazcık renk vereceğim. Ama siz isterseniz yine bronzerınızı burada kullanabilirsiniz. Bendeki rengi Fire Brick. LYKD'ın bu kaş fırçalarından birini alıyorum. Burada hem tarağı var hem de küçük bir fırçası var. Bu fırça bence eyeliner yapmak için falan da çok iyi bir fırça. Ve göz altıma tam oturuyor. Göz altımı hafiften renklendiriyorum. Aceleniz yok diyelim. Vaktiniz var. Derse daha çok var. Yavaş yavaş hazırlanıyorsunuz. O zaman ufak bir eyeliner çekebilirsiniz. Ben LYKD'ın bu Mildliner eyelinerını kullanarak böyle çok ufak bir eyeliner çekeceğim. Hatta eyeliner da değil aslında ama kirpik diplerimi birazcık belli etmek istiyorum. O yüzden bunun için eyeliner kullanacağım. Böyle çok ufacık kirpik diplerimi birazcık daha koyulaştırmak için eyeliner kullandım. Şimdi aynısını bu tarafa yapıyoruz. Maskara olarak LYKD'ın High Lift maskarasını kullanacağız. Bu plastik bir uca sahip bir maskara. Yani kirpiklerinizi biraz daha uzatma etkili bir maskara olacak. Ben de zaten kirpiklerimi uzatma etkili maskara sevdiğim için benim için güzel bir seçenek. Bugün bunu kullanıyoruz. Bana kalırsa yüzü gerçekten değiştiren adımlardan biri olan kaşa geldik. Kaşlarımı önce birazcık dolduracağım. Doldurmak için de LYKD'ın bu çok ufacık kaş kalemini kullanacağım. Önce bunun tarak tarafıyla şöyle bir kaşlarımı tarayacağım. Daha sonra da boşluk olan yerleri şöyle ufak ufak çizgilerle dolduracağım. Ve tabii ki kaşlarımı sabitlemem gerekiyor. Sabitlemek için de Wet n Wild'ın bu şeffaf kaş jelini kullanıyorum. Sıra geldi ruja. LYKD'ın bu asansör dudak kalemlerinden Rosewood rengini kullanacağız. Daha sonra bu LYKD'ın mat rujlarından Rose Blush rengini kullanacağım. yüz yirmi beş numara. Ve bunun rengi gerçekten çok güzel. Dudaklarınızı böyle daha dolgun göstermek istiyorsanız bence mutlaka bakabilirsiniz. Şimdi ben bunun üstüne bir gloss süreceğim. Gloss sürmek tabii ki mecburi değil. Ama ben gloss sürmeyi çok seviyorum. Ee, okuldayken de böyle hani bir işte balm ya da gloss sürüp çıktığım günler çok oluyordu. Bugün de Beaulis'in Gloss It serisinden Coconut rengini kullanacağız. Bunun aplikatörünü Renklendirmemek için şöyle parmağımla uygulamak istiyorum. Oldukça kolay, hızlıca yapılabilecek, herkesin yapabileceği okul makyajımızın sonuna geldik. Ne düşünüyorsunuz? Sizce bu makyaj okula uygun mu? Bence gayet uygun. Yani daha soft bir makyaj olamazdı. Oldukça soft. Sadece bir ürün daha önereceğim. Eğer diyorsanız ki ben biraz daha makyajımda ışıltı seviyorum, Allığım biraz daha kendini göstersin ve daha böyle ışıltılı olsun, daha şeftali tonlu olsun derseniz Balm'ın bu Hot Mama allığına bakabilirsiniz. Ben bu allığı çok severek kullanıyorum. Size de şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Hem şeftali hem pembe ve içinde ışıltılar olan bir allık. Ama LYKD'ın bu flamingo allığı benim için gerçekten keşfedilmemiş bir hazine oldu. Bugünlük benden bu kadar. Umarım makyajı beğenmişsinizdir. Makyajı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, Gratis'e hala abone değilseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Tüm öğrencilere çok güzel bir okul yılı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.